Kafana göre ya. Biraz yem yemiş.
Aynen.
Kovala kovala. İndireceksin, öbürünü indireceksin. Oo, ikisi sökmüşsün sen bu kuşları. Baksana Nudi'yi sökmüşsün. İkisini de sökmüşsün. Tamam tamam, salla salla iniyor.
Yok yok bekle.
Oo, Nudi'yi sökmüşsün sen.
Bunların ikisi de peşlerine kalkıyor. Bunlar daha...
Tamam o zaman bu grup uçsun. Bırak, yerdekileri kaldırma. Şu pırıltı yaptın ama bak hata.
Bunlar da uçuyor abi.
Yok uçurma şimdi. Biraz bunlar geçsin ondan sonra. Şu Nudi'yi göreyim ben ya. Çikolatayı göreyim. Oyuna giren çikolata var ya, onu göreyim dedim. Pst, pst. Ama inecek yavru. Hay maşallah. Kaldır kaldır. Hepsini indireceksin şimdi. Kaldır hepsini kaldır. Koş koş. Hedefe doğru koş. Eyvah. Baksana basıp gidiyor ha. Çikolata bayağı teke binmek üzere. Bu
Araba baksana.
bir tane uzakta uçuyor. Bizim kuş mu o? Beyaz mı bu? Ne bu? Bir tane kuş geldi. Oo, yabancı kuş geldi. Ya da aşağıdan. Ha bak ayrıldı, görüyor musun? Çikolata ayrıldı, görüyor musun? Teke düştü o kuş. Bak ayrı geziyor onlardan, farkında mısın? Bak şimdi gruptan ayrılacak. Bak o önden gidiyor, görüyor musun? Geri kalan 4 tane bu tarafta uçuyor. Çok da güzel süzülüyor ha. Desene yakında kupaya kuş kaldıracaksın. He? Nuh'u sen de söylüyorum bak. Nuh'u sen de.
Mavi de sanki takla atmaya başladı abi. Kuyruksuz olan.
Dönebilir. Çünkü onlar da çok tüyde. Onlar da taklayı döner.
İyi uçuyorlar ha maşallah. Baksana. Bak yüksekte kaldı, görüyor musun bir tanesi? Bu binaya hamle yapıyor ha. Sen kuş çıkarsana. Binaya gitmesin valla. Gerçi gitmez de yine de dikkatli ol. Çıkar kuş çıkar. Çıkar çıkar. Heh. Tamam. Tehlike geçti. Tamam bırak şimdi onlar alçalacak. O da alçalacak. Kedinin korkusundan bak bir tanesi vura vura iniyor. Ama işte bunların kuyruklarını falan. Şimdi Nuri'yi gördün mü? Bak tek kaldı. Nasıl dalıyor ama? Nasıl süzülüyor? Böyle bir şey yok. Hay maşallah. Hay maşallah. Yorgun zaten. İki kere uçtu değil mi?
Bunu bir kere uçurdum ben. Bunlarla uçurmadım.
He. Midesi de dolu. Artık yavaş yavaş sıkılaştı. Bundan sonra artık teke alırız onu yavaş yavaş.